Merhaba gençler, bu videomuzda kazanım yedinin sorularını çözüyoruz. Başlayalım birinci soruyla. dört kişi yan yana duran iki koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir diye sormuşuz. Bakın burada şunu düşüneceğiz. Bir önceki kazanımda ne yaptık? Kümenin elemanlarıyla gerçekleştirdik. Şimdi artık kümenin elemanları değil de işte günlük hayatımızdan kişiler, arabalar, otobüsler, takımlar falan filan bunlarla ilgili sorulara bakacağız. Mantık aynı, kullanacağımız kavram aynı. Nedir o kavram? Permütasyon. Yani dört kişi yan yana duran iki koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir derken aslında şunu soruyor. dört elemanlı bir kümenin ikili permütasyonlarının sayısı kaçtır? Ya da bu dört kişiden ikisini kaç farklı şekilde dizebiliriz? Dizme, sıralama, oturma gibi kavramlar varsa, dizme, sıralama varsa ne kullanıyoruz? Permütasyon kullanıyoruz. Şimdi dört kişiden ikisini kaç farklı şekilde sıralarım sorusunun cevabı da dördün ikili permütasyonuna eşittir. dördün ikili permütasyonu dörtten başlayıp geriye doğru iki çarpan yazıyoruz. dört çarpı üç, bu da ne geldi? on iki. Yani bu dört kişiden iki kişiyi iki koltuğa on iki farklı şekilde oturtabiliriz. Doğru cevap B şıkkı gelir. üç sürücü yan yana bulunan altı park yerine araçlarını kaç farklı şekilde park edebilir? Şimdi altı tane park yerinden üç tanesini seçeceğiz. Bunlara park edeceğiz. üç farklı sürücü var çünkü. Yani altının, yani şöyle düşünün, altı elemanlı bir kümeden üç tane eleman seçiyorum. Onları da yerleştiriyoruz. Bu durumda altının üçlü permütasyonuna bakacağız. Neden burada permütasyon bakıyoruz? Çünkü üç tane sürücü var. Yani bu sürücülerin e, seçecekleri yerler önemli. Bir de bunlar kendi arasında farklılık da gösterecek. Yani üç tane yer seçmiyorum. Bu üç sürücü için ayrı ayrı durumları inceliyoruz. O halde altı tane yerden üçünü kaç farklı şekilde sıralarız? altının üçlü permütasyonu altıdan başlayıp geriye doğru üç çarpan yazıyoruz. altı çarpı beş çarpı dörtten ne geldi gençler? yüz yirmi gelmiş oldu. Doğru cevap C şıkkı olur. Şimdi bunu şöyle de düşünebilirsiniz aslında. Mesela park yerlerini düşünelim. üç, dört, beş, altı. Birinci sürücü için kaç tane park yeri var? altı tane. Bir tanesini yerleştirdik. Birinci sürücü seçti. Geriye beş park yeri kaldı. bir ve iki seçti. Geriye dört tane park yeri kaldı. Bunlar birbiriyle birlikte olan durumlar olduğu için çarparsak gene altı çarpı beş çarpı dörtten yüz yirmiyi bulmuş oluruz. Bu da çarpma yoluyla saymadan nasıl çözüldüğünü göstermiş oluyoruz.
Ee, ikinci soru bitti. Geldik üçüncü soruya. Güzel bir futbol sorusu. Takımların hepsi ne takımı? İzmir takımı. Yukarıda verilen takımların katıldığı bir turnuvada ilk üç derece kaç farklı şekilde oluşabilir? Yani bakın gençler, burada beş tane takım var. Bunların üçünü kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? Yani beşin üçlü permütasyonunu arıyoruz. Bu beş taneden üçünü kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? Bu da permütasyon kavramıyla ilgilidir. beşin üçlü permütasyonu. beşten başlayıp geriye doğru üç tane çarpan yazıyoruz. beş çarpı dört çarpı üç. Ne geldi buradan? yirmi çarpı üçten altmış geldi. O halde doğru cevap D şıkkı oldu. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.